Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Arkadaşlar bugün video geç geldi biraz. Neden diye sorarsanız şey oldum. Hastalandım. Hastaneye falan gittim. Ve Supercell Store mağazasından ben eğitim iksiri almıştım. 2 tane hem de. Özel teklif alındı. Çok teşekkürler kanki. Ganimet arabası mıydı bunlar? Oha! Bu ne oğlum? Çok güçlü lan adam. Bu arada arkadaşlar bir yandan da Recep İvedik izliyorum. Evet bakalım ordumuza. Ordum bu. Tamam, ben direkt bir savaşa gireyim. O zaman öyleyse. Evet arkadaşlar, buradan bu köyü hemen üçledik. Hazine yıldız bonusumuz da geldi. Bakalım kaçta kaçız. Oh, güzel. Birazcık duvar basmayı planlıyordum. Şu duvarlarda aradan çıksın yani bir zahmet. 35 pine. Tamamdır. Şuradaki görevler bu arada ne var ne yok. Bakalım bir. Toplam 1000 tane var. Bu ne lan? Asıl köyünden veya inşaatçı köyünden 10 tane engelli. Var mı ki burada? Vardır burada 7 tane de zaten. <clears throat> Şuradan şunları çıkartalım. Şunu bas bir. Şunu şöyle. Ondan sonra bunu böyle. Bunu böyle. Şunlar da var ya. Of. Yetmiyor ki ama. Neyse sonraki bölüm basarız onları da arkadaşlar. Şimdi ne kadar vardı? 600 bin mi? Bu arada BB'yi 5 yapabiliyoruz arkadaşlar. Yapayım mı bilmiyorum da birazcık yıldız bonusu diyeceğim de dolu zaten. Şey kasabiliyor muyum? O zaman bir tane şu şey yapayım bari. Şu depoyu yükselteyim. Şu görevi de yapıp geleyim ben. Şu engel temizleme görevi. Tamamdır arkadaşlar, görevimizi yaptık. 29 taşımız oldu. Ve bunu da aldık, 39 oldu. <clears throat> İksirlerimiz bir bakalım. Tamam, çok güzel. Kaç elmas satılıyor? 10 elmas kötü. Gümüş.
<clears throat> Bir savaşa gireceğim, bakalım hepsi eğitilmiş mi? Eğitilmiş, şuradan hızlı eğitimden de bir çakalım. Tamam. Evet arkadaşlar, altınımız kalmamış, o yüzden birazcık goblinleri oynayacağız. Şuradan duvar yıkıcı atalım. Şöyle atalım, zaten o oraya vuramaz. Şuraya 4 tane dev. Şöyle. Tamam. Güzel bir saldırı. Arkadaşlar bölüm biraz kısa olacak. Yani kusura bakmayın, zaten hastayım. Ya hastaneye gittim ya, serum falan taktırdılar. Yani ne olur. Ne olur ne ala. Yani Allah kötülük verdi, ben de hastalandım yani. Yani kaderime itiraz etmiyorum da. Bunlar ne? Teknoloji 24 yıldız kazan. Bir kışla binasını 5. seviyeye yükselt. 5. seviye mi olmuş? Yok. O zaman dur şuradan hızlı eğitimden bir eğitim çakayım. Evet arkadaşlar, şuradan bir hazineden çekeceğim. Bakalım ne kadar varmış, az bir şey. Az bir şey değil, çok var. Ve 5. seviye. Evet arkadaşlar, videoyu bitireceğim yani, çok hasta olduğum için çok kusura bakmayın yani, çok çok affedersiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.